Simental sığır ırkı. Simental ırkı hayvanlar birçok ülkede yetiştirilme açısından birinci sıradaki sığır ırkları arasındadır. Simental sığır ırkının ana vatanı İsviçre'dir. Hem süt ve hem de etçi olmalarından dolayı kombine bir sığır ırkıdır. Dünyada birçok ülkede yetiştirilmektedir. Kombine bir sığır ırkı olması dolayısıyla bazı ülkelerde eti, bazılarında da sütü için yetiştirilir. Özellikleri: Simental sığırlarının kıl renkleri sarı beyaz veya kırmızı beyaz alacadır. Simental sığır ırkının genelinde baş, ayaklarının alt kısımları ve karın altlarında beyaz renk hakimdir. Yeni doğmuş simental buzağı ve genç simental danalarda vücut kılları biraz karışık ve uzundur. Zamanla görünüm değişir. Simental sığır ırkları kombine bir sığır olduğu için vücudu dolgun görünümlüdür. Simental dana ve tosunlar adaleleri gelişmiş bir sığır ırkıdır. Simental ineklerinde meme yapısı geniş ve dolgundur. Hollanda inekleri kadar olmasa bile simental inekte süt damarları gelişmiştir. Simental boğa ve simental ineklerde kısa boynuz mevcuttur. Boynuz renkleri kirli sarı kıvamındadır. Aynı renk tırnaklarda da hakimdir. Simental sığırlarda verim. Simental ırkı sığırlarda canlı ağırlık, ergin dişi simental inekler 600-650 kilogram, erkek simental boğalar 700-900 kilogram civarındadır. Simental boğalarda ekstremde olsa Türkiye'de bazı bölgelerde 1100 kilograma kadar canlı ağırlığa ulaştığı görülmüştür. Ancak simental boğalarda bu durum ortalama canlı ağırlığı yükseltmemektedir. Simental dana günlük canlı ağırlık artışı ortalama olarak 1100-1200 gram civarındadır. Et randımanı %60'tır. Simental ineklerde süt verimi. Bir laktasyonda simental inek 5000-6000 litre civarında süt verir. Sütteki yağ oranı %3,6-4 civarıdır. Beslenmesine göre süt verimi ve sütteki yağ oranı değişebilir. Simental ırkı sığırların döl verimi yüksektir. Simental ırkı uzun ömürlü bir sığır ırkıdır. Sıcak ve soğuğa çabuk adapte olurlar. Simental ırkı hayvanlar her türlü iklim şartında yetiştirilebilir. Veriminde çok fazla bir değişiklik görülmez. Simental hayvanlar hastalıklara karşı dirençli bir sığır ırkı olarak bilinir.
Fidan mevsimi geldi. %100 yerli, %100 milli. İşte kampanya. Ne dolar ne avro. İlla TL, illa TL. Üstelik bir yıl önceki fiyatlarla. Milli ekonomiye destek için zam yok. Çiftçi dostu, köylü dostu, toprak dostu Türkiye'nin fidancısı yeni sezon fidan kampanyası.
Bahçe ve tarlaya yatırım yaparken ceviz fidanı dikerek hem kendi cevizinizi kendiniz yetiştirin hem de ülke ekonomisine katkınız olsun. Özel ceviz fidanlarımızı daha detaylı tanıyacak olursak tüm ezberleri bozacak, şaşıracaksınız. Daha 1 yaşındayken meyve verir. Yerli cevizlerden 15 gün sonra çiçek açar. İklim şartlarına göre yerli cevize oranla soğuktan etkilenmez, zaman içinde kendi suyunu kendi karşılar. Ceviz fidanı 8 yaşında gelişimini tamamlar. Ağacın boyu 7 ila 8 metre, yerli cevizlere göre yarı bodurdur. Yerli cevizlerden daha fazla meyve verir. Dalında para kazandırır. 4. yıldan itibaren ortalama 20 kilogram ceviz verir. Meyve tutkunluğu yüksektir. Üzüm salkımı gibi ceviz olur. Kabuğu ince, içi parçalanmadan tüm çıkar. Chandler ceviz fidanımız, Türkiye'nin birçok bölge iklimine uygun nadide bir ceviz türüdür. Fidanlarımız açık kök olup özel korumalı ambalajında gönderilecektir. Fidan dikimleri sonbaharda başlar ve Mart sonuna kadar dikilebilir. Mevsimsel özelliklerden dolayı fidanlarımızın tutma oranı en yüksek orandadır. Bahçemde bir ceviz ağacım olsun diyorsanız, sertifikalı ceviz fidanları özel ambalajında en kısa sürede kapınıza teslim edilmektedir. Yarın kıyametin kopacağını bilseniz bile elinizdeki fidanı dikiniz diyen hadis-i şerif bize bir fidanın bir dünya olduğunu anlatmakta. Bu dünyada bir fidan da sizin olsun. Tüm fidanlarımız firmamız garantisi altındadır. Tüm fidanlarımız müşteri memnuniyeti kapsamında değerlendirilir. Edirne'den Kars'a, Antalya'dan Sinop'a hizmet vermekteyiz.
İşte yüzlerce dönümde üretim yaptığımız cevizden üzüme, fındıktan bademe, elmadan eriğe kendi fidan bahçelerimiz. Biz fidanlarımızı kendimiz üretip kendimiz satıyoruz. Dile kolay. Yıl